Arkadaşlar, şu an mermer deseni size anlatacağım. İlk önce tırnağa kalıcı oje sürüyoruz. Biz e, beyaz rengi üzerinde siyah mermer tasarım yapacağız. Kalıcı oje sürdükten sonra led lambaya altmış saniye kurutuyoruz. Ondan sonra baz kat sürüyoruz. İnce bir kat olması lazım ve led lambaya kurutmuyoruz. Ondan sonra siyah kalıcı oje bir çizim yapıyoruz. Böyle e, gibi ben şu an gösteriyorum size. E, titreme elimde. Çok kolay bir çizim, çocuk da gibi yapabilir. Bu şekilde. Siz isterseniz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ondan sonra jelatinden küçük parça kesip alıyoruz. Bizim tırnağa koyuyoruz. Ondan sonra biraz parmaklar bastırmadan böyle bastırıyoruz. Böyle biraz karışık bizim deseni için bu şekilde. Ondan sonra çıkartıyoruz. Bakın, bence böyle hem kolay hem güzel desen oluyor. Ama ben bazen e, ince fırçayla yardımıyla birazcık çizim yapıyorum. Bu şekilde gibi. Bazen böyle şey çıkartıyorum, bana uyuyor, ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu an birazcık ince fırça çizim yaptım. Sonra led lambada altmış saniye kuruttum. Ondan sonra top kat yapışkansız sürüyorum. Bu şekilde led lambaya altmış saniye kurutuyorum. Bence çok güzel ve hoş ve en kolay mermer tasarım. Sizce? Ve isterseniz aynı şekilde, ben şu an parlak top sürdüm. Burada bu videoda mat e, top kat sürdüm. O da güzel oluyor.
Şu an size göstereceğim aynı uygulama ama siyah kalıcı oje üzerinde beyaz mermer yapacağız. Aynı şekilde kalıcı oje sürüyorum. Gerekirse iki katta sürüyoruz. L E D lambaya kurutuyoruz. Ondan sonra baz kat sürüyoruz. İnce bir kat olması lazım. Sonra beyaz kalıcı oje böyle çizim yaptım. Ondan sonra jelatinden küçük parça kesip alıyorum. Tırnağa koyuyorum. Parmakları biraz bastırıyorum. Burada onu da göstermek size istiyorum. Bastırıyoruz biraz hafiften, çıkartıyoruz. Böyle oluyor. Ama bana bu desen çok uymadı. Tekrar bizim şey tekrar da orada biraz kalıcı oje kaldı. Tekrar birazcık bastırıyoruz. Bu şekilde. Bakacağız şu an. Bence daha hoş ve daha güzel. Ve tabii ki ince fırça yardımıyla şu an birazcık ben tekrar bir beyaz kalıcı oje aldım. Birazcık titreme elimde gibi çizim bu desemde yapıyorum. Lambadan kurutmadan. Sonra L E D lambada altmış saniye kurutuyoruz ve yapışkansız top kat sürüyoruz. Şu an arkadaşlar ben mükemmel sizi mermer desem göstereceğim. Şu an kamuflaj baz, Pinhouse marka sıfır altı numara tırnağa sürüyoruz. Ve de çok güzel ve doğal bir renk. Palitrede kartane beyaz renk aldım. Bir damla koyuyorum. Bu baz kat bir damla koyuyorum ve beyaz kalıcı oje bir nokta koyuyorum. Sağ tarafında ben birazcık sütlü gibi karıştırıyorum. Sol tarafında daha sütlü olması lazım. Sağ tarafında birazcık şeffaf, sol tarafında biraz daha beyaz olması lazım. Bu şekilde. Ve de isterseniz böyle raki beyaz da ton olabilir. Tekrar iki kat kalıcı oje baz sürüyorum. Aynı baz.
Lam, L E D lambada şu an ikinci kat kurutmuyorum. Birinci kat kuruttuk. İkinci kat kurutmuyoruz. Çünkü desem olmayacak. Ondan sonra alıyoruz bizim karışıklık oje ve bazla. Böyle çizim yaptırmaya başlıyoruz. Siz isterseniz e, sağ tarafında da başlayabilirsiniz. Ben nasıl şu an benim moralim öyle e, yaptırmaya başladım. Bu şekilde. Ondan sonra daha beyaz renk aldım. Tekrar size gösteriyorum. Daha beyaz beyaz olması lazım. Ve de bu mermer desem bence sanat gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Ve de biz baz kurutmadık. O biraz birazcık soyuluyor rengi. Ve de çok güzel tasarım oluyor. Bu şekilde aynı titreme elleme gibi desem yapıyoruz. Sağ, sol tarafında, aşağıya, yukarı fark etmez, nasıl istersiniz. Ondan sonra L E D lambadan altmış saniye kurutuyoruz. Ee, sonra bir damla aynı kamuflaj baz alıyoruz. Birazcık şeffaf baz yanında koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Böyle daha şeffaf ton olması lazım. Böyle daha açık, daha şeffaf. Bu şekilde. Bizim tırnak kuruduktan sonra bu açık ton kamuflaj baz koyuyoruz. İnce bir kat olsun. Kurutmuyoruz L E D lambadan. Tekrar böyle sütlü tonlar çizim yapıyoruz. Şeffaf olsun. Da biraz beyaz da ama daha şeffaf olması lazım. Bu şekilde. Tekrar sağ sol tarafında fark etmez. Titreme eylemi gibi yaptırıyoruz. Ve de görüyorsunuz ne kadar güzel oluyor. üç D tasarım gibi oluyor. Tekrar bence biraz sağ tarafında böyle titreme gibi yapıyoruz. Ve de bu desem hem kolay, bu desem teknik bilmesi lazım sadece. Bence herkes onu kolay kolay yapabilir.
Sağ tarafında birazcık. Ve da e, karıştırmak beyaz ve bazı rengi istemiyorsunuz. Raki beyaz tonda olabilir. Sonra L E D lambada altmış saniye kurutuyoruz. Ve yapışkansız top kat sürüyoruz. Ve altmış saniye L E D lambaya kurutuyoruz. Bence çok güzel, çok hoş ve de çok popüler bir tasarım. Çünkü böyle kamuflaj tonları müşteri çok seviyor. Şu an size göstereceğim en klasik mermer tasarımı. Ben tırnak hazırladım. Kalıcı ojeye sürdüm. Sonra baz kat, ince bir kat tırnağa sürüyorum. İnce bir kat olsun. Çünkü hem çizim yapacak, çok kalın bizim tırnak olmasın. Palitre bir damla baz, şeffaf baz koyuyorum. Bir damla beyaz kalıcı oje koyuyorum. Birazcık şeffaf olması lazım. Karıştırıyorum. Ve de dediğim gibi karıştırmak istemiyorsunuz, rakı beyaz kalıcı oje olsun. Onu da çizebilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bizim tırnağı çizim yaptırmaya başlıyorum. Aynı, aynı şekilde titreme eylemi gibi sağ sol tarafında sizin kafasına göre nasıl istersiniz öyle yapabilirsiniz. Hepsi güzel olur gerçekten. Ve tekrar size söyleyeyim arkadaşlar, bu teknik tekrar tekrar tipsle çalışırsınız. Sonra kolay kolay hep desem müşterinin ellerini çizebilirsiniz. Bu şekilde sağ sol tarafında. Tamam, bana yeter gibi oluyor. Ben aldım sadece beyaz ton ve ince, şu an çok ince sadece beyaz kalıcı oje aldım. Çok ince çizim yapacağım. Baz kat kurumadan o zaman bu benim çizim biraz soyulur.
Bu şekilde. Sonra tekrar şeffaf şey rakı beyaz gibi ton alıyorum. Görüyorsunuz led lambaya bu desem şu an kurutmuyorum. Ve sağ, aynı nerede beyaz çizim yaptım, biraz onu karıştırıyorum. Kolay kolay birazcık, çok basmadan, fırçaya çok basmıyorsunuz tırnağa. Birazcık yavaş sağ sol tarafından bu şekilde oluyor. Bence güzel. Led lamba altmış saniye kurutuyoruz. Kuruduktan sonra simli kalıcı oje de olabilir, sim de olabilir. Bir damla alıyorum. İnce fırçayla yardımıyla birazcık çizim yapıyorum. Bu şekilde. Çok olmaz. Bizim desen bozulabilir. Birazcık çiziyoruz. Ve de belki müşteri çok istiyor. Sonra led lambayı altmış saniye kurutuyoruz ve top kat yapışkansız sürüyoruz. Bizim mermer deseni hazır. Şu an tırnak ben hazırladım. Kalıcı oje beyaz tonlar sürdüm. Boş kalem alıyoruz ve de pipet olabilir. Palitreden alıyorum beyaz kalıcı oje, mavi, siyah. Fark etmez. Size uygun renkleri toparlıyorsunuz ama beyaz ve siyah tonları olması lazım. O zaman sizin desen çok güzel olacak. Bu şekilde. Ondan sonra fırça alıyorsunuz. Biraz geniş olsun. Bu kalıcı ojeler tonları alıyoruz. Bizim tırnağa koyuyoruz. Bu şekilde. İsterseniz ben böyle başladım koymaya. İsterseniz siz farklı tarafında başlayabilirsiniz. Ondan sonra pipet ve de boş kalem üflemeye başlıyoruz. Sağ sol tarafında fark etmez. Nasıl sizin için uygun. Ve de anlatamam size ne kadar güzel desenleri oluyor. Mesela bu desen güzel oldu. Ama eski zamanda ve de birazdan önce kırmızıyla pembe karıştırdım. O da güzel oluyor. Bu da çok güzel bir tasarım ve de çok kolay arkadaşlar.
Sonra üfledikten sonra ince fırça yardımıyla birazcık çizim yapıyorsunuz. Bazen sizi mesela ne üflediniz şey deseni sizi uyuyor kalsın. Çizmeye gerek yok. Ama birazcık ben ince kalemi o şey ince fırçayla çizim yaptım. Bu şekilde. Sizce nasıl? Bence güzel ve değişik. Tam gibi mermer. <laughs> Led lamba altmış saniye kurutuyoruz. Ondan sonra top kat yapışkansız sürüyoruz. Top kat sizin desem toparlıyor.